Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alfabetik sıraya göre makyaj challenge yapacağız. Ben böyle bir kağıda yazdım makyaj malzemelerini alfabetik sıraya göre. Buraya yanıma da makyaj malzemelerimi koydum. Dolabı kapatmayı unutmuşum. Evet. Yanıma makyaj malzemelerimi koydum. Sadece 3 tane şey serbest. Ayna, bant, fırça ve 2 tane süngerim var. Bunlar serbest. Diğer tüm makyaj malzemelerimi sıraya göre kullanacağım. Evet. Şimdi başlayacağız. Gözlüklerimi çıkartıyorum. Böyle. İlk önce ne varmış? Allık. 2 tane allık seçeneğim var. Böyle. Şimdi bu sefer her şeyi üstüne süreceğimiz için allığın en koyu allığımı kullanacağım. Aslında en koyusu buradaydı da kırıldı. O yüzden şunların ikisini karıştırıp kullanacağım. Çok güzel oluyor ama ikisini karıştırıp kullanıldığında. Kırık olan yerinde hala atmadım, o allığın duruyor. Ama başka bir kutuda o. Başka bir yerde yani. Evet, karıştırıyorum şu anda. Bayağı bir karıştıracağım. Aldım. Böyle bayağı aldım. Yanaklarım çok pembe olacak şimdi. Ama bunun üstüne bayağı bir şey geçeceğimiz için ben birazcık koyu olmasını istiyorum. Çünkü Allah, aynayı düşürüyordum. Çünkü gözükmesini istiyorum allığımın. Öteki videomda hiç gözükmemişti. Çekmeli bir videoydu o. Ne çıkarsa onunla makyaj videosu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da çok eğlenceli bir videoydu. Uf, yere de dökülmüş tozlar. Bayağı bir allık sürdüm. Ama siz görmüyorsunuz şu anda ama yanaklarım pes pembe. Evet. Yanaklarım pes pembe. Bir de üstüne bu allığı kullanacağım. Farada bu sefer çok fazla seçenek çıkardım. Çok fazla far paletimin olduğunu fark ettim. Genellikle hep 2 tane, 3 tane falan çıkardım. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 tane far paleti çıkarmışım.
Evet, bu kadar pembelik yeter bence. Daha fazla pembe olmayalım çünkü palyaçoya döneceğim. Sonra aydınlatıcımız var. Yine aydınlatıcıyı bol bol uygulayacağım. O yüzden iki aydınlatıcı karıştıracağım. Aslında bunlar aydınlatıcı değil ama ben bunları normal hayatımda kullanamıyorum. Çünkü çok açıklar ve çok parlıyorlar. Bir tanesi Beaulis'in Mix It adlı bir far paletindeki en açık renk. Bunu kullanıyorum. Bir tanesi de Beaulis'in Cage kaç öyle bir paleti var ya, böyle işte. Şu da çok açık. O yüzden bunu ben aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Bunların ikisini karıştıracağım çünkü ikisini karıştırdığımda çok yoğun olacak. Evet. Bayağı bir parlayacağız. Oo, çok güzel oluyor yalnız. Oha, fırçaya bakar mısınız? Bembeyaz oldu. Yalnız ben şu an şunu fark ettim. Şu ay söyleyemedim. Mix It adlı paletindeki Mix It adlı paket şeyindeki mesaj geldi. Ben hemen sessize alayım. Şimdi daha fazla gelmesin. Şu açık renk birazcık daha şeye kaçıyor. Sarıya kaçıyor. Şu Cake paleti de paletindeki açık renkte birazcık pembeye kaçıyor. Öyle bir şey yani. Evet. Bayağı bir aydınlatıcı uyguluyoruz. Aydınlatıcının da gözükmesini istiyorum çünkü. Evet. Şimdi yine karıştıracağım. Bakar mısınız? Oha. Çok kötü oldu ya. Neyse. Bembeyaz oldu bak. Oo, bayağı parlıyor. Ay çok güzel. Şu tarafı, bu tarafı pek göremiyorum. Oha, bayağı tozutmuş yalnız bu. Nar.
Ne güzel parlıyor ya. Çok hoşuma gitti. <laughs> Evet, şimdi bunları kaldırıyorum. Sonra ne varmış? Bronzer. Arkadaşlar kardeşim geldi. O yüzden birazcık durdurmak zorunda kaldım. Yollamak çok zor oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, aydınlatıcımızı sürdük. Sırada bronzer varmış. Bronzerımız da yine bu Beauty'nin Mix It adlı paletinde. Şu iki kahverengiyi karıştırıyorum. Çok güzel oluyor o zaman. Hem aydınlık oluyor hem de böyle şey oluyor, kara oluyor. Bayağı aldım yalnız. Ben genelde bu kadar kullanmam bunu. Ay. Evet. Şimdi bunu. Ay, şuraya bak. Arkadaşlar kapı sesleri gelebilir şu anda çünkü kardeşime çok sinir oluyorum. Kapının önünde bekliyor ya. Yani kapı gıcırtısı sesleri gelirse kusura bakmayın. Şu an kardeşime çok sinir oluyorum. Kapının önünde bekliyor. Hala dağılmıyor ya. Orası çamur gibi kaldı ya. Neyse. Burnum kaşındı artık tozlardan. Sıradaki neymiş? Far. Çok güzel. Bantı nerede? Heh. Onu kullanacağım. Ben bant kullanmayı çok sevdim. İki videomdur bant kullanıyorum. Yapıştıramadım ya. Tabi o kadar allık aydınlatıcı bronzer sürersen tozlardan yapışması tabi. Böyle yapıştırıyorum. Öbür tarafa da yapıştıralım şimdi. Evet.
Gerçekten bunları eşit ayarlamak çok zor. Bazen benim de ayarlayamadığım oluyor. Şu an eşit ayarladım bence. Şunu birazcık daha yukarı kaldırmam lazım. Çok azıcık daha. Tamam. Oldu bence şimdi. Oy, gözümün içine sokuyordum parmağımı ya. Şimdi far yapacağız. Yani ben bu fırçayla far yapabilir miyim hiç düşünmüyorum. Çünkü fırça şu anda bronzer aydınlatıcıyla ölüyor yani. Bitmiş yani. Pasparıl parlıyor. Şimdi size paletlerimi göstereceğim. Bir tane bu var. Zaten az önce gösterdim. Bir tane bu var. Dın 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 dın. Bir tane bunu çok zor göstereceğim. Çünkü bunu ben kendim yaptım. Böyle o kırılan aldığımı ben fara çevirdim. Boş bir tane far paletim vardı. Böyle fara çevirdim. Yanında da açık bir tondan yaptığım bir rujdan yaptığım bir far var. Bu var işte. Sonra bu dediğim palet var. Bu var işte. Sonra iki tane de tekli far var böyle. Bir tanesi böyle rengi. Bir tanesi de böyle turuncu. Bu turuncunun rengi çok güzel. Hatta göstermek istiyorum size elimde. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Böyle parmağımda da var ama bu kalacak şimdi böyle ya. Çıkmaz ki bu ıslak mendil var mı şurada? İçinde vardır inşallah. Boş gibi duruyor. Boş. Maalesef ki boş. Sinir oldum. Keşke göstermeyeydim. Evet, şimdi far yapmaya başlayacağız. İlk öncelikle açık bir ton uyguluyoruz ve ben açık ton olarak şu mini far paletindeki pudrayı kullanıyorum. Pudrasını kullanıyorum yani daha doğrusu. Ve o bitmek üzere. Çok güzel bir pudra bu. Ama bitmek üzere. Beaulis'in böyle tekli böyle far gibi pudraları varsa bunlardan almayı düşünüyorum. Ya da Wet n Wild'ın hangi markanın olursa olsun. Böyle tekli ten rengi bir far almayı düşünüyorum. Hangi markanın olursa olsun onlardan bir tane almayı düşünüyorum. Çünkü çok lazım bana. Pudra gibi oluyor onlar böyle.
Ve bu far paletine böyle bir şey koymaları çok iyi olmuş. Dağlarında çiçekler. Gözümün içine girdi fırça. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Bu şarkıyı arkadaşlar bazıları şey diye başlıyor. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım diye başlıyor. Bazılarında İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar diye başlıyor. Benim annem mesela İzmir'in dağlarında oturdum kaldım diye başlıyor. Ben de İzmir'in dağlarında çiçekler açar diye başlıyorum. Anneme diyorum anne sen yanlış söylüyorsun diyorum. Annem bana diyor sen yanlış söylüyorsun diyor. Gerçekten yani YouTube'dan açıyorum, orada da aynısı. Bazıları İzmir'in dağlarında oturdum kaldım diyor. Bazıları İzmir'in dağlarında çiçekler açar diyor. Valla çok karışık yani. Ben İzmir'in dağlarında çiçekler açarla başlıyorum. İzmir'in dağlarında oturdum kaldımla bitiriyorum. Bilmiyorum doğru mudur? Ben öyle söylüyorum. Evet, pudrasını uyguladık şimdi bunun. Şu bant gözümü çok acıtıyor. Evet. Şimdi göstereceğim. Şu fırçasını çıkartayım. Şu fırçaları koymalarını çok sinir oluyorum paletlerin yanına. Kayboluyor, düşüyor, bir şey oluyor. Şu ten renginin yanındaki şu kırmızıyı kullanacağım. Şunu. Çok güzel bir renk bu da. Gösteremedim tam olarak. İzmir'in dağlarına oturdum kaldım. Çok açık bir kırmızı. Şurada. Çok açık, çok güzel. Sıcak ton. Şuralarımı uygulayacağım. Gösteremedim. Şu göz kapağımın şeyine, içine. Evet, bu fırçamı da çok seviyorum. Bunu size tercih ederim. Eclipse'in Pro serisinden. Böyle bir fırçası. Karıştırma fırçası. Ben bunu 8 liraya almıştım. Bu ağırlık fırçası da Eclipse'in Profesyonel serisinden. Bu da 9.75 miydi? 9.25 miydi? Öyle bir şeydi. Çok tozutuyor bu far. Gerçi Beaulis'in tüm farları tozutuyor.
Oha, şimdiden 15 dakika mı olmuş? Hangi araya? Birazcık hızlı hızlı yapmaya bakacağım. Evet, kırmızıyı uyguladım. Şimdi yanında onun kahverengi var. Açık bir kahverengi. Onu uyguluyorum. Sallana sallana gidersek biz burada valla yarım saat sürer. Evet. Daha çok şeyimiz var. Valla çok hızlı olmalıyız arkadaşlar. Evet, bu paleti artık bırakıyorum. Şunu kullanacağım. Hafif alıyorum çünkü bunun pigmenti çok fazla. Bugün arkadaşlar bir film izledim. Arkadaşım önerdi. Kötü Kedi Şerafettin diye izledim. Çok güzel, çok komik. Ama bir bölümü var. Hiç sevmedim onu. Bakın bir adam çıkıyor. Yani Şerafettin'den dayak yiyor. Kötü Kedi Şerafettin'den dayak yiyor. Ve binadan aşağı düşüyor. Artık 4 katlı mı 5 katlı mı binadan aşağı düşüyor ve beyni çıkıyor. Böyle kafası yarılıyor. Beyni buradan çıkıyor. Sonra adama elektrik çarpıyor. Adam canlanıyor. Bir türlü ölmek bilmiyor adam. Orası çok korkunçtu. Hiç sevmemiştim orasını. O yüzden o adamın çıktığı tüm sahnelerin hepsini böyle 5 dakika 5 dakika ilerleterek geçmiştim. Ben öyle şeylerden çok tiksinirim. Yani bilmiyorum. Sevmedim yani o sahnesini. Evet. Artık bunu da bırakıyorum. Ve farı artık bırakıyorum. Evet. Farı bu kadar. Fardan sonra fondöten. Ne? Evet. Çıkardım bantları. Böyle. Şimdi fondöten uygulayacağız. İzmir'in dağlarında oturdum. Bak bu sefer de oturdum kaldım. <gasps> Allah kahretsin. Çok sıktık. Şu fırçayı kullanayım bari. Arkadaşlar bu benim yüzümün her yerine yeter. Yani vücuduma bile sürsem yeter yani. Ay bunun üstünde pembe ruj varmış ya.
Ne olsa aydınlatıcı bronzer'ı çok sürdüysek yine kapanacak ki. Şöyle hatalar yapmayı ama yaşam da hatasız geçmiyor tabii ki arkadaşlar. İlla ki bir hatamız olmuştur yapmamaya çalışsak da. Küçük ya da büyük. İlla hatamız olmuştur. Fondötenden sonra kapatıcı varmış. İyi. Ben de zaten fondötenden sonra kapatıcı yapıyordum. İyi oldu. Lip balm ne zaman geliyor? 9. sıradaymış ya. Aa, ruj gene en son arkadaşlar. Şansımı seveyim. Bugün şanslı gidiyoruz birazcık arkadaşlar. Ama krem yine işi bozacak gibi duruyor. Aldığım kaldı arkadaşlar. Bronzerım da kaldı. Aydınlatıcım bilmiyorum daha. Şimdi öğreneceğiz onu da. Evet, aydınlatıcı da kaldı. Yes. Şu an hepsi çok güzel gözüküyor. Benim tam sürdüğüm gibi gözüküyorlar. Allığımı falan siz göremiyorsunuz ama ben çok net görebiliyorum aynada. Evet. Uyguladım. Tam da yetti yüzüme. Üstünden de ben birazcık böyle allık fırçasıyla geçerim her zaman. Yani dağılmamış hissettiğim zamanlar allık fırçasıyla geçerim. Şu altlarını dağıtmadık galiba. Evet, tamam. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi sıra kapatıcıda. Teldeki gözün, yanındaki çapkın, kaldırımda bayılın. Aslında ben göz kapağımın üstünü de geçerdim de şimdi far var, geçemem. Yoksa far yok olur. Oy, elime bulaştı. Bunu küçük süngerle süreceğim. Böyle küçücük bir sünger. Bunu bana İzel ablam vermişti.
Ben çok beğenmiştim. Al senin olsun demişti bana. Buradan ona da selamlar. Onun da YouTube kanalı var. Ona da abone olursanız sevinirim. İclal'le günlük vlog. Bir tane İclal'le günlük vlog adında var. Bir tane de İclal'le makyaj ve yüz bakım vlog diye bir şey var. Evet. Bir tane daha arkadaşımın var YouTube kanalı. Yağmur Nisa Bican diye. Ona da abone olabilirsiniz isterseniz. Sonra bir tane arkadaşım var, Metin Oktay'ın. Onun da X-Ray 01 diye galiba kanalı. O da böyle oyunları falan paylaşıyor. Öyle şeyler. Evet. Öyle uyguladım. Kaşları. Kaşları burada. Hemen kaşlarımı tarayayım. Böyle challenge'lar yapmayı seviyorum ben. Evet. Her gün her gün de yeni fikir bulmak çok zor oluyor gerçekten. Liste yapıyorum ben kendim. Bir tane defterim var benim. Ona liste yapıyorum hangi gün hangi videoyu çekeceğim diye. Mesela 3 gündür arka arkaya video atıyorum. Belki de pazartesine kadar video atmam. Bilemiyorum. Aklıma fikir gelirse gene atarım yani. Hiç kaçırmadan. Evet. Böyle kapatıcıyı da uyguladık. Kaşlarımızı da taradık. Şimdi sırada ne varmış? Krem. Krem, krem, krem. Aa, krem almayı unutmuşum. Kremi alayım. Pudrayı da burada bırakmışım ya. Evet arkadaşlar, pudrayla kremi dolapta bırakmışım yanlışlıkla. Krem kullanacağım. Ben bu kremi çok seviyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Eller içinde, vücut içinde çok güzel. Evet, alacağım şimdi. Bu arada arkadaşlar ellerim sim içinde. Bilemiyorum siz görüyor musunuz ama ben çok net görebiliyorum. Ellerim sim içinde. Evet. Böyle bu kadar krem aldım. Bunu elimle böyle böyle şey yapıyorum. Ovuyorum. Böyle bir hale geliyor. Böyle suratıma uyguluyorum. İnşallah fondöten bir şeyler kalır.
Gitmezler yani hepsi. Yavaş yavaş <laughs> uygulayacağım. Korkuyorum çünkü gitmesinler diye. Şu ana kadar çok iyi gidiyorduk. Krem gelene kadar. Şimdi yapış yapış oldu. Ay, fondötenim çamur gibi oldu. Şöyle azıcık dudağın üstünden de geçeyim de lip balm gelene kadar azıcık nemlendirsin bari. Ne allık kaldı yine, ne bronzer kaldı. Aydınlatıcım var hala. Gitmedi. Olarak da alnıma da sürüyorum. Evet. Tamam. Sürdüm yani. Ne varmış? Aa, lip balm. Lip balm. Evet, lip balmımızı da sürüyoruz. Şimdi sırada pudra. Çok azıcık kullanacağım pudrayı bugün. Çok fazla kullanmak istemiyorum. Şöyle hemen göz altlarıma saplayacağım. Evet. Tamam. Rimel. Benim de süreyim. Rimel, rimel. Heh. Evet, rimel. Tamam. Şimdi bir de ruj. Ruj olarak bunu süreceğim. Golden Rose'un küçük mat rujlarında. Ellerim kremli olduğu için kayıyor. Evet arkadaşlar. Makyajım bitti. Böyle. Güzel oldu bence. Ay, kaşındı. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.